Merhaba değerli izleyicim, Aklın Gizemi'ne hoş geldin. Öncelikle dinlemek yerine okumak istersen açıklamadaki linki tıklayabilirsin. Böylece blog siteme gidip okumaya başlayabilirsin. Şimdi sana bir sürü bilgi vereceğim. Böylece farkındalığın yükselecek. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip zile tıklarsan çok sevinirim. Böylece bu değerli bilgilerin herkese ulaşmasına vesile olacaksın. Ne güzel, öyle değil mi? Bunları yaptığına göre konumuza geçebiliriz. Qigong, Ki ve Çhi enerjisi nedir? Çhi enerjisi aynı zamanda yaşam enerjisidir. Yaşam enerjisi yani çhi enerjisi yaşadığın alanda ve bedeninde her zaman canlı tutman gereken güzel ve önemli bir enerjidir. Çhi enerjisi seni etrafındaki her şeyi canlı tutan ve yaşatan enerjidir. Çhi enerjisi olmazsa hiçbir şey yaşayamaz. Adı üstünde yaşam enerjisi. Çhi enerjisi evimizde nerelerden girer? Çhi enerjisi evimize, evimizin giriş kapısından, pencerelerinden ve balkonlarından girer. İşte bu yüzden evimizin giriş kapısı daima temiz olmalı. Ayakkabıların güzelce sıralanmış olması lazım. Kapımızda çürükler, çatlaklıklar, delikler olmaması lazım. Böylelikle çhi enerjisi evimize girmesini sağlamış oluruz. Yaşam enerjisinin evimize rahatça ve güzelce girebilmesi için evimizi her gün düzenli olarak havalandırmanız gerekiyor. Kapıları yarım açmak yerine bütün olarak açmalısın. Pencereleri de yarım açmak yerine sonuna kadar açmalısın. Böylelikle evine çok daha güzel bir şekilde yaşam enerjisini almış olacaksın. Şimdi anladın mı? Aslında farkında olmadan her gün evimize güzel, temiz hava girsin diye kapıları ve pencereleri açmamızın sebebini. Meğersem o sırada evimize yaşam enerjisini alıyormuşuz evimize. Evdeki çhi enerjisini nasıl canlı tutabilirim? Evdeki yaşam enerjisini yani çhi enerjisini canlı tutabilmek için evimizi her gün havalandırmalıyız. Dışarıdaki güzel havayı eve almalıyız. Evde baktığımız bitkiler de evdeki çhi enerjisini canlı tutar ve eve pozitif enerji verir. Ancak bitkilerin dikenli bitki olmaması gerekiyor. Çünkü dikenli bitkiler eve negatif enerji çekiyor. Yapraklı bitkiler ise eve pozitif enerjiyi çeker. Evinde kocaman yapraklı olan bitkiler besleyebilirsin.
Yuvarlak formdaki bitkiler de olabilir ancak sivri dikenli olmaması gerekiyor. Evdeki çhi enerjisini canlı tutmak için hayvan da besleyebilirsin. Hayvanlar evdeki negatif yani kötü enerjiyi temizler. Özellikle bunu en güzel kediler yapar. Tabii ki de sadece kediler değil, diğer hayvanlar da evdeki negatif enerjiyi temizleyip pozitif enerjiye çevirebilirler. Özellikle evde kalmayan birisiysen ve evindeki enerjinin daima aktif olarak çalışmasını istiyorsan o zaman evinde evcil hayvan bakmalısın. Evde kimse olmadığı zaman evin enerjisi düşüyor çünkü. Ancak evde insan, kocaman yapraklı bitkiler, rahatlatıcı müzik veya da evcil hayvan olursa evdeki enerji daima dinç kalır ve evdeki enerji pozitif enerji olarak aktif bir şekilde çalışır. Evde rahatlatıcı doğa sesleri, çan sesleri, su sesleri, kuş sesleri, rüzgar sesi dinlemek evdeki yaşam enerjisini pozitif olarak çoğaltır. Evdeki enerjiyi aktif tutar. Evdeki çhi enerjisini çoğaltır. Evin enerjisini temizler. Özellikle de eğer evde aktif olarak kalmayan birisiysen evden çıkmadan önce kuş sesleri, su sesi, doğa sesleri ve benzeri sesler açıp evden çıkabilirsin. Böylece ev hem sessiz kalmayacak hem de bomboş kalmamış gibi olacak. Böylece evin enerjisi düşmek yerine evdeki enerji pozitif olarak çoğalmaya başlayacak. Evdeki yaşam enerjisi aktif olarak çalışacak. Böylece sen eve gelince enerjin yükselecek, rahatlayacaksın ve mutlu olacaksın. Hem bedensel olarak hem de ruhsal olarak rahatlamış olacaksın. Çünkü evdeki çhi enerjisi hem temizlenmiş olacak hem de çoğalıp canlanmış olacak. Ne güzel, öyle değil mi? Evdeki çhi enerjisini canlı tutmak için evde bulunan kırık tabakları, çatlamış bardakları, süs eşyalarını atmalısın. Kırık bibloları, çatlamış tabak, bardak, çanak ne varsa evinden çıkar. Çünkü bütün bu eşyalar negatif enerjiyi yaratıyor. Eğer ki evinde pozitif enerji istiyorsan bütün eşyaları evinizden çıkar. Bu tür bütün eşyaları evinden çıkar lütfen.
Ancak bu atılacak eşyaların arasında kıyıp da atamadığın eşyalar varsa o zaman o eşyayı eskisi gibi olacak şekilde yapıştırmalısın. Eğer eskisi gibi olmuyorsa atmalısın. O eşya bir bütün haline gelmiyorsa atmalısın onu. O eşyayı eskisi gibi bir bütün haline getiremiyorsan o eşyayı evinden tutmaya devam etmemelisin. Ancak eskisi gibi bir bütün haline getirebilirsen evinde tutmaya devam edebilirsin. Evdeki yaşam enerjisini canlı tutmanın bir diğer yolu aydınlatma sistemleri. Evde karanlık ortamlar varsa onları elinden geldiğince ışıkla, mumlarla, güneşle aydınlatmaya çalış. Böylece çhi enerjisi aktif olarak o karanlık ortamlara güneş ışığı Böylece ki enerjisi aktif olacak. O karanlık ortamlara güneş ışığı girmesini sağla veya da mumla aydınlat ya da lamba ile de aydınlatabilirsin. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay. Sevgili izleyicim, bugünkü videonun sonuna geldin. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bildirime tıklayarak bir dahaki videoya hemen gelebilirsin. İstersen Telegram kanalıma katılıp sorular sorabilirsin. Veya yorumlarda merak ettiğin soruları sorabilirsin. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Açıklamaya bakarak bütün sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsin. Şimdilik bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hep mutlulukla, bereketle, şifayla kal. Şimdilik bay bay.